Süleymaniye, İstanbul'un en eski semtlerinden birisidir. Her köşesi buram buram tarih kokar. Semt ismini Mimar Sinan'ın kalfalık eserim dediği Süleymaniye Camii'nden alır. Mahalle Süleymaniye Camii ile anılmasının yanı sıra aynı zamanda dar sokakları ve cumbalı evleriyle de meşhurdur. Süleymaniye deyince akla tarih, ilim, kültür, sanat gelmesinin yanı sıra bir de kuru fasulyecisi gelir. Kuru fasulyeci de artık Süleymaniye ile özdeşleşmiştir. Tarihi gezi yapanlar Süleymaniye'yi dolaştıktan sonra muhakkak kuru fasulyeciye de uğrarlar. Süleymaniye'de bulunan Erzincanlı Ali Baba kuru fasulyecisi yıllardır Süleymaniye'de bu hizmeti sunuyor. Kurumun tarihin dördüncü kuşak yöneticiliğini yapan Gökhan Güzel'den dinliyoruz.
Bunun evveliyatı bin dokuz yüz yirmi dörtte Erzincan'da kuruldu. Ee, burada babamla beraber işletmelik, işletmecilik yapıyoruz. Ee, üçüncü ve dördüncü kuşak olarak ben dördüncü kuşağım, babam üçüncü kuşak. Kuru fasulyemiz e, Erzincan Dermason fasulyesi, Erzincan'dan geliyor. Ee, on bir milim kullanıyoruz fasulyeyi. Kuru fasulyemiz işte ayçiçek yağı, soğan, salça ve yağdan oluşuyor. Ayçiçek yağından. Kömür ateşinde dinlendiriyoruz. Bakır ateş, bakır kazanlarda pişiyor. Böyle meşhur olmasının sebebi zaten bakır kazanda ve kömür ateşinde dinlenmesi. Normal ocakta pişiyor, bakır kazanda da kömür ateşinde dinleniyor. Bu büyük bir özellik bunun için. Başka yemeklerden olarak da dönerimiz var. Dönerimiz de çok güzel. Erzincan usulü diyebilirim. Hiç kıyma yok, et var. Yemeklerden de güvecimiz meşhur. Güvecimiz de çok güzeldir. Burada kuzu etli, patlıcanlı yapıyoruz. Diğer yemeklerden de tas kebabı, işte çoban kavurma, günlere göre değişebiliyor haşlama. Tatlı olarak da kabak tatlımız burada çok meşhur. Tahinli ve ceviz de servis ediyoruz burada. Diğer tatlarımız da var tabii ama kabak tatlısı burada daha çok beğeniliyor. Ee, içeceklerden ayranımız güzel burada. Biz kendi kendimiz yapıyoruz ayranı açık ayran olarak. Yoğurdumuz da özel olarak geliyor. Manda yoğurdu kullanıyoruz. Ayranımızı o şekilde yapıyoruz. Bayağı seviliyor ayranımız da. Yoğurdumuz da bilhassa çok beğeniliyor. Ee, sosyal ortamda da bu yoğurt, yoğurdumuzla alakalı falan da bayağı yazılarımız falan oluyor. Hani kuru fasulye harici. Sosyal ortamda seviliyor yani, yoğurdumuz da seviliyor burada. Ramazan'da çok yoğunuz. Neredeyse altı yüz yedi yüz kişiye, kişiye hizmet veriyoruz burada. Bir anda hiçbir şekilde aksaklık olmadan, şükürler olsun.
E, hizmet veriyoruz. Yoğun oluyor burası. Atmosfer de çok güzel oluyor. Tam caminin karşısında olmamız ve e, o kalabalıkta e, ezanla birlikte herkesin bir arada yemek yemesi çok güzel oluyor. Buraya gelen çok ünlü var. Kıraç mesela arada sırada gelir. Mahsun Kırmızıgül, e, Fenerbahçe başkanlarından Nihat Özdemir. Ya birçok ünlü geliyor şimdi, hepsini sayamıyoruz. Zamanında Tayyip Erdoğan buraya geldi. E, Abdullah Gül, Cumhurbaşkanımız. Bakanlarımız arada uğruyor buralara. Burada birçok kuru fasulyeci var ama e, burada en eskisi biziz. bin dokuz yüz yirmi dörtte kuruldu burası. Burada Erzincanlı Ali Baba ismiyle tanınıyoruz ve Süleymaniye Kurufasulyeci. İki ismimiz de tescilli, iki ismimizle devam ediyoruz burada. Dört tane burada, dört beş tane de kuru fasulyeci var ama en eskisi biziz, en lezzetli yapan biziz. E, zaten e, yendiğinde de anlaşılıyor ki e, hangi meşhur, hangi lokantanın, hangi kuru fasulyecinin meşhur olduğu. Dış mekan ve iç mekan olarak iki bölgemiz var ama iç mekanlarımız biraz küçük. Dış mekanlarında da e, yaklaşık yüz kişiye yakın, yüz yüz elli kişiye yakın e, hizmet vermekteyiz. İçeride de elli altmış yetmiş kişi arasında e, hizmet vermekteyiz. Hafta içi e, sabah dörtte açılıyor burası. Ama tabii yemekler yapılıyor. Servise çıkması da on iki, on bir buçuk, on iki buluyor. Akşam da kışın yedi buçuk, yedi yedi buçuk arasına kadar hizmet veriyoruz. Hafta sonu sekize kadar. Yazın da e, saatler değiştiği zaman dokuz ona kadar buluyor e, hizmetimiz.